İstanbul'da okuldan atılmasından sorumlu tuttuğu okul müdürü İbrahim Oktugan'ı silahla vurarak öldüren 17 yaşındaki YK'nin suç dosyasının bir hayli kabarık olduğu ortaya çıktı. Geçmişte de çok fazla disiplin suçlarının olduğu öğrenilen zanlının gittiği hiçbir okulda barınamadığı ve bir yıl içinde 3 okul değiştirdiği ortaya çıktı. Maktulün önceki okulunun çardağını ve ağaçlarını yaktığı, 2023 yılında ise silahla yakalandığı öğrenildi. Maktul, İbrahim Oktugan'ın odasına gittiğini, annesinin de burada olduğunu ve müdürle sözlü bir tartışma yaşadığını söyleyen zanlı, annemin üzerine yürümesi üzerine polisi aradık. Daha sonra okulu terk ettik ve olaydan sonra bir daha okula dönmedim. Bizden aldıkları parayı da geri vermediler. Bu olaydan dolayı yaşananları kendime yediremedim ifadesini kullandı. Öte yandan okul müdürüyle 8 yıldır beraber çalıştığını söyleyen bir öğretmen verdiği röportajda zanlının annesiyle arasında Arapça konuştuğunu ve bunun üzerine okul müdürünün anlaşılabilmesi için Türkçe konuşun demesi üzerine zanlının sinirlendiğini belirtti. Tüm olayın da bu şekilde geliştiğini aktardı. İbrahim Oktugan'ın yabancı uyruklu öğrencisi tarafından vurularak öldürülmesi ülke gündemine oturdu ve Türk Eğitim Sen başta olmak üzere çeşitli sendikalara üye öğretmenler iş bırakma çağrısı yaptı. Öğretmenler ülke genelinde protesto amaçlı okullara gitmeyerek sınıfları boş bıraktı. Grev gerçekleşen okullarda öğrenciler de okula gitmedi.